Ay bugün de zengin hayatının ikinci bölümündeyim ya. Neyse, ay birinci bölümündeyim ya. Neyse. Şuradan bir Bitcoin'lere bakayım ben. Bakayım şuradan hemen. Çıka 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 çıka. Zenginlik böyle bir şey işte ya. Paraya bak. Allah Allah. Para yani işte para da çok artmış. Neyse ya, gerek yok. Şunu kapatalım ama. Şunu kapatalım. Gidip bir kahvaltı etsem çok iyi olacak. Ay ay. Kahvaltı da ne yesem acaba? Şurayı bir açalım. Oo, pizza. Yani kolay dur. Pizza tamam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Tamam. Pizza bitti. Kola. Guluk guluk guluk. Guluk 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 guluk. Tamam. Bu da bitti. Tamamdır. Ya birazcık bankadan alışverişim, alışveriş yapsam daha iyi olacak. Ay bu tişörtü de gidip bir değiştirsem mi ya? Yok ya, gerek yok. Gide, direkt gideyim daha iyi. Ay, ay arabam da buradaymış. Şuradan kapıyı açayım. Tamam, gidebilirim. Bu kendisi kapanıyor, tamamdır. Ay bir bankaya gidip paramı çekeyim. Şuradan hızımı yetmiş ayarlayayım ve gideyim bankama ya. Zengin hayatında da yani yapacağım bir, bir bu şey var yani. Zengin hayatı işte, var gibi de zengin hayatı. Şöyle şuraya arabamı park edeyim ve paramı çekeyim. Şuradan çantamdan kartımı çıkartayım. Heh. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay. Ay ay. Zaten burada havuza yüzmeye gerek yok. Zaten havuzum var evimde. Hiç gerek yok. Şuradan da bir de biraz Allah. Şuradan da şey yıkama istasyonuna gideyim biraz. Hı. Şuradan şöyle basmaya çalışayım. Tamamdır. Yıka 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 yıka. Yıka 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 yıka.
Hı, yani zengin hayatı işte. Tamam, bu yıkandı, boş ver. Ben gideyim en iyisi. Acaba nereye gitsem? Nereye gidebilirim ki? Nereye gidebilirim ki? Şurada bir park edeyim. Bir şey almam lazım ya. Yok, burada değil. He. Alo. Ya ben bir bank şehrin yarısını satın almak istiyorum. Kaç lira? He, azmış, tamam, alayım o zaman. Hadi bay bay, görüşmek üzere. Oh be, şehrin yarısını da satın aldık, iyi oldu. Hmm, buralar Allah Allah. Ya bu ne ya, her yerde itfaiye. Kendime şuradan zengin kıyafeti seçeyim ya. Şöyle aracı park edebiliriz, hiç sorun olmaz. Hmm. Hmm. O değil. Hmm, güzelmiş. Bakayım şöyle. Bakayım bir. Hmm, böyle bakalım biraz. Bakalım. Pantolonla ne tür çıkıyor. Havalı yok mu ya hiç? En iyisi ben şu arkada gideyim, giyinip geleyim. Açılsana ya. Hmm. Şunu takayım ya. Çok güzel durdu bu. Ben böyle seviyorum bu tişörtü. Yo, hangilerini seçsem başka? Şu olur mu acaba? Hmm, bu güzelmiş. Olur bence bu. Hmm. Şuradan kulaklığımı çıkartırsam çok iyi olacak. Yüzümü de biraz daha şey yapayım. Ah. İşte zengin olmak böyle bir şey yani. Zengin olmak böyle bir şey. Zengin olmak böyle bir şey. Böyle bir şey, böyle bir şey, böyle bir şey.
Zengin hayatı da böyle bir şey işte ya. Neyse bugün. Oo, kıyafetim güzel oldu. Ya yine de kimse yok da ben şuraya parasını bırakayım en azından. Çıkın. Eyvah, arabamı kaçırıyorlar. Neyse, hiç sorun değil ki bu benim için. Bir sorun yok. Ya bu adamlarda ne çok şeyler ya. Gidin ya. Resmi gidin. Eyvah, ben bana taktılar şu anda. Yandım. Yandım. Zengin hayatında da yani herkes peşimden koşturuyor. Bu nedir ya? Çok saçma ama neyse. Net gelmiyorlar. E bir evime gideyim artık. Bu kadar yeterli dışarıda durmam. O da kaza olmuş. Boşver. Her yerde bir araba. Bu ne ya? İtfaiye sen ne yapıyorsun burada? Ay artık eve gitme zamanı. Tamam şöyle arabamı bırakayım ya. Bir şey olmaz zaten. Ne yapsam acaba? En iyisi şurada birazcık şeylerime bakayım. Tamam, burada bir şey yok. Tamam, rahat bu. Tamam, bu da güzel. Coinler güzel güzel, tamam tamam. Paralarım iyi. Bir şey olmamış. Yok. Şunları biraz saçayım bari, sıkıldım ya. Ay ay. Zengin olmak da yani neden bu kadar şey ya? Oh. Zengin olmak da böyle işte ya. Çok güzel. Su çok güzelmiş. Oh.
Tamam, bu kadar yüzmek yeterli. Uh, artık gece ol. Ha, gece oluyor ya artık, ben biraz uy- uyumaya gideyim. Şunu da kapatayım da. Kapatayım şunu. Kapıyı kilitleyeyim. Camları kapatayım. Uf, şunu kapatayım. Işıkları kapatayım da uyuyayım artık. Ay ay. Neyse, burada da dur, kapattım sayalım ve uyuyalım artık. Ha, pi. Ha, pi. Nyam, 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 nyam.